Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Bugün Mucize Bilgiler kanalı olarak sizlere çok güzel bir dua paylaşımında bulunacağız inşallah. Henüz Mucize Bilgiler isimli dua kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, bu videomuzda Peygamber Efendimizin Hazreti Ali'ye öğrettiği dilek duasını paylaşıyoruz inşallah. Hemen bekletmeden duanın anlatımına geçelim dostlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ali radıyallahu anh'a öğrettiği dünyalık herhangi bir hacet için dua şöyle dostlar. Çok çabuk kabul olacak bir dua olup sadece dünya ve ahiretimiz için hayırlı ve helal istekler için okunur. Hazreti Ali bir gün Hazreti Muhammed'den dünyalık bir şey istediğinde Resulullah ona şöyle buyurmuştur. Beni hak ile peygamber olarak gönderen Allah'a yemin olsun ki yanımda az çok hiçbir şey yok. Lakin sana bir şey öğreteyim ki onu bana Cibril getirdi ve bu Allah'ın sana hediyesidir. Bu senden önce kimseye verilmemiştir. Hangi dertli yahut sıkıntılı veya sultandan korkan bir kul bununla dua yaparsa Allah mutlaka onun sıkıntısını açar dedi. Bunu duyan Hazreti Ali, Ya Resulullah bu duayı nasıl yapayım diye sorunca Peygamberimiz aşağıda yazacağım duayı okumuştur. Okunacak dua ekranlarınızdadır dostlar. Bu duayı okuyan e, Hazreti Ali Peygamberimiz Hazreti Muhammed tarafından önerilen bu duayı okuyarak dostlar dileklerine kavuşmuştur. Manası ise şöyledir. Ey direği olmayanların direği, ey dayanağı olmayanların dayanağı, ey azığı olmayanların azığı, ey yardımı olmayanların yardımı, ey affı değerli olan, ey günahlara ceza vermeyişi güzel olan, ey belaları açan, ey kendisine büyük umutlar bağlanan, ey zayıfların mededi, ey boğulanların kurtarıcısı, ey helak olanları necata kavuşturan, ey güzellik sahibi, ey iyilik sahibi, ey nimet sahibi, ey fazilet sahibi, gecenin karanlığı gündüzün nuru, ayın ziyası güneşin ışınları, suların sesi ve ağaçların hışırtısı ancak sana secde etmektedir. Ey hiçbir ortağı bulunmayan Allah, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi dersin. Sonra hacetini istersin ve isteğin verilmeden de yerinden kalkmazsın. Ama bunu beyinsizlere, sefihlere öğretmeyin ki uygunsuz şeyler isteyip de kabul görmesinler buyurmuş. Kaynak Abdülkadir Geylani'ye ait faziletli kırk salavat-ı şerife Cübbeli Hoca'dan paylaşılmıştır dostlar. Evet, bu ve benzeri dua paylaşımlarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın dostlar.